Bugün sizlerle hem güneşin batışını hem de Van Gölü'nde denizde bir şeyler yapacağız. İlk önce sizinle güneşin batışını izlemek istiyorum. Bu arada bayramınız, hepinizin bayramı kutlu olsun. Bilmiyorum. Ve çok kalabalık. İşte güneş orada. Batmak üzere gördüğünüz gibi. Ama güneş bizim sağlığımız için çok önemli. Biliyorsunuz siz de. Güneş gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Neyse, biz şimdi denize gidelim. Hadi gidelim.
Murat'ın arkasında hareket yapıyor.
Bir dakika. Gibi deniz çok güzel. Çok çok. Deniz benim için çok önemli. Çünkü denizde yüzebiliriz, şeyler yapabiliriz. İnsanın sıkılmasını geçiriyor benim için. Benim için deniz çok güzel. Sizin için de nasıl bilmiyorum. Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dalgalar. Bu arada dalgaların ne işe yaradığım? Dalgalar o kötü mikropları alıp gidiyor. Götürüyor. Ve sizlerle birazcık daha. Ve bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.